Yarın 29 Nisan Salı günü sabah saat 8'de biz Çağlayan Adliyesi'nde olacağız. Yarınki duruşmanın konusu Antalya'daki yapmış olduğu konuşmaya ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın hakkında açmış olduğu Cumhurbaşkanı'na hakaret davası. Oysa Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yine Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olan Tayyip Erdoğan'ın AKP Kongresi'nde partili delegelere ve partili üyelere yapmış olduğu bir konuşmayı almış, işlemiş ve AKP Genel Başkanı'na AKP Kongresi'nden yapmış olduğu konuşmaya ilişkin bir cevap vermiş. Konu tamamen bu. Çünkü AKP Genel Başkanı'nın konuşmasında saldırgan ifadeler vardı. Milli değerlerimize, Mustafa Kemal Atatürk'e dönük alınganlık gösterebileceğimiz incitici ifadeler vardı. Bunu bu şekilde ele aldı Sayın Genel Başkan ve ona karşılık verdi, cevap verdi. Fakat konuşmayı yapan AKP Genel Başkanı, Sayın Özdağ'ın cevap verdiği şahıs AKP Genel Başkanı, fakat Sayın Özdağ davayı açan, hakaret davasını açan Cumhurbaşkanı. Şimdi Sayın vatandaş Recep Tayyip Erdoğan birden fazla şapkaya sahip diye istediğini bize karşı istediği an aleyhimizde mi kullanabilecek? Yani bize konuşurken, konuşan şahıs AKP Genel Başkanı iken biz ona cevap verdiğimizde niçin karşımıza Cumhurbaşkanı sıfatıyla çıkıyor? Yahut bir başka konu, siyasi konuyu tartışırken neden birdenbire karşımıza başkomutan olarak çıkıyor? Yani bir konuşmayı hangi sıfatla yaptığını bilelim. Yarın örneğin Rizelilere ilişkin bir konuşma yapıldığında Sayın Cumhurbaşkanı da Rizeli olduğu için alınganlık gösterip bunu Rizeliler üzerinden Cumhurbaşkanı'na hakaret olarak önümüze koyabilir belki de bu zihniyetle, bu anlayışla.